Size cinayet anlatmayacağım. Sizinle bir acıyı paylaşmayacağım. İçinde bulunduğumuz halin üç parçası var. Üçü de aynı yapının içinde ve yapıyı sürdürüyor. Fail, toplum, mal. Kimseyi rahatlatmak için konuşmuyorum. Dinlerken savunmaya geçersen bil ki sebebi dinleyeceklerin değil. Mülkiyet birinin bu benim demesi ve diğer herkesin buna inanması. Bu kadar basit bir şey. Kadın cinayetlerinde bu inanma hali hepimizin <laughs> ortaklaşa imzaladığı bir sözleşme oldu artık. Fail. Biliyorum, sen kadını bir insan olarak değil, buzdolabındaki et, kapıdaki araba ya da cebindeki para gibi görüyorsun. Et bozulursa çöpe atarsın. Arabanı çarptıysan hurdaya çıkarırsın. Ama yanındaki kadın hayır dediğinde kafanda canilik değil, bir arıza beliriyor birden. Benim olan şey nasıl bana itiraz eder? Öyle diyorsun değil mi? Cinayet o arızayı giderme biçimin işte. Ya benimsin ya toprağın cümlesi bir aşk sözü değil, bir envanter kaydıdır. Ya bu depoda duracaksın ya da yok edileceksin. Yargı senin elindeki satırı temizleyen bezdir. Çıkarsın mahkeme salonuna, dersin ki beni aldattı, erkekliğime laf etti. Aslında şunu söylüyorsun. Mülküme zarar verdi, ben de gereğini yaptım. Hakim de kafasını sallayıp indirimi verirken haklısın diyor. Mülk yönetimi zordur. Burada kutsal bir aile, yüce bir sevgi ya da trajik bir nefret yok. Burada sadece bir sahibin kontrolden çıkan malını imha etmesi var. Bu kadar düz, bu kadar aşağılık. Sonra toplum üzülür. Üzüntü bir tepki değil, bir uyuşturucudur. Çok üzgünüm dediğinde aradan çekiliyorsun. Kendini aklıyorsun böyle o vahşetle arana sahte bir ahlak duvarı örüyorsun. Sonra arkasına geçip kendi vicdanını serinletiyorsun. Ortada bir sapkınlık ya da canilik yok ki. Her şey kitabına uygun. Bir adamın benim dediği eşya üzerindeki tasarruf hakkı bu. Kadın bir insan değil, bir envanter kalemi. Mal sahibi söz dinlemeyen malını hurdaya çıkarıyor. Bu cinnet değil. Buz gibi bir mülkiyet yönetimi. Siyah profil fotoğrafları, sosyal medya yasları, o anlık öfke patlamaları, bunların hepsi emniyet sübabı. Böyle gazın alınıyor, basıncın düşürülüyor, sen rahatlıyorsun, sen deşarj oluyorsun ki yarın sabah hiçbir şey olmamış gibi işine gidebil. Katil senin bu bir haftalık merhametini ezbere biliyor. Senin bugün döktüğün o ucuz gözyaşı yarınki katilin en büyük güvencesi. Biliyor ki bugün bağıracaksın, yarın susacaksın, öbür gün alışacaksın.
Suç ortaklığından çekilmek sadece o katile beddua etmek değil. Çok daha kolay. Asıl mesele katili üreten mutfağı dağıtmak. Bunu yapabiliyor musun? Ben yapmıyorum demek seni kurtarmaz ki. O katilin elini soğutan, ona o özgüveni veren senin sessizliğin, senin amaların, senin o çok sevdiğin geleneklerin. Sokaktaki tacizi görüp kafanı çevirdiğinde, arkadaş ortamında yapılan o iğrenç şakaya güldüğünde ya da aile kurumunu sarsmayalım diye susan kadına sabır dilediğinde o suç ortağı listesine adını en başa yazdırıyorsun. Senin o medeni hayatın, o konforun, o huzurun aslında bastırılmış binlerce kadının çığlığı üzerine kurulu. Suç ortaklığından çekilmek istiyorsan önce o masadan kalkacaksın. Failin dilini konuşan her kimse üzerine çarpıyı koyacaksın. Çünkü sen sustukça, sen sadece üzüldükçe o bıçak bilenmeye devam ediyor. Ya o bıçağı tutan sistemin bir dişlisi olursun ya da o sistemi kilitleyen bir parça. Ortası yok. Gri alan yok. Gri alan sadece faillerin saklanma yeridir. Mağdura bakalım. Mağduriyet. Bu sistemin sana giydirdiği bir üniformadır. Eğer bu üniformayı kabul edersen, sistemin sana sunduğu o zavallı, korunmaya muhtaç ve pasif rolü de peşinen kabul etmiş olursun. Sana mağdur diyenler senin sadece yaralarınla ilgilenir. Çünkü yaralı bir kadın mülkiyet için tehdit oluşturmaz ki. Seni bir kurban olarak kodladıklarında aslında senin iradeni, öfkeni elinden alırlar. Toplum senin için ağlamayı sever. Çünkü ağlamak seni güçlendirmez. Sadece seni bir trajedi objesine dönüştürür. Eğer hala nefes alıyorsan, sana biçilen o kurban rolünü yırtıp atmalısın. Senin ihtiyaç olan şey teselli değil ki. Merhamet de değil. Sana ait olan iraden ve öfkendir. Bunları geri al. Acını bir madalyaya dönüştürme. Onu bir silaha dönüştür. Çünkü sistem seni sadece mağdur olduğunda kucaklar. Toplum seni mağdur olduğunda sever. Ama failin karşısında dimdik duran bir irade olduğunda senden korkarlar. Yaralı ve çaresiz olarak tanımlandığın sürece senin adına konuşmak serbesttir. Senin için ağlanır ama seninle birlikte ayağa kalkılmaz. Gözyaşı burada bir destek değil, bir sabitleme aracı. Bunu fark et. Acı bir kimlik değildir, bir uyarıdır. Merhamet çoğu zaman iyileştirmez, hiyerarşiyi kurar. Seni koruduğunu söyleyen bakışlar, seni yerinde tutanlardır. Burada mesele teselli değil, iradenin senden nasıl alındığıdır.
Eşya muamelesi görmen normalleştirilir. Kimse seni kurtarmakla ilgilenmiyor. Seni tanımlamakla ilgileniyorlar. Bak, bu dinlediklerin bir öfke metni değil. Bu bir ahlak çağrısı da değil. Sadece mülkiyetle kurulan ilişkinin otopsisi. Fail, toplum ve mağdur aynı düzenin farklı yüzleridir. Ve düzen kendisine ayna tutulduğunda çok rahatsız olur. Şimdi ayna burada. İçim çok rahat diyen baksın. Bugünlük bu kadar.